Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Google'un bilmediğiniz özelliklerinden, hatta eğlenceli özelliklerinden bahsedeceğim. Lafı uzatmadan hemen arama çubuğuna Do a Barrel Roll yazalım ve Enter'a basalım. Bakın gördüğünüz gibi böyle üç yüz altmış derece yazdığınızda, hatta tekrar basarsanız tekrar aynı şey olur. Do a barrel roll ne demek? E, uçağın kendi etrafında dönmesi anlamına geliyor. Bu da Google böyle bir eğlenceli bir şey yapmış. Deneyebilirsiniz siz de. Ben tekrar bastım. Evet, böyle güzel eğlenceli bir şey. Bir diğer özellik de Atari Breakout yazdığınızda çıkan sonuçları, görselleri tıklıyoruz. Bakın hemen e, oyun bölümüne geçiyor. Arama yaptığınız e, bütün nesneleri küçülttü ve bu oyunu bilmeyeniz ve hatırlamayanınız yoktur herhalde. Bu da böyle bir <laughs> değişik bir şey. Hatta eğlenceli. Buradan görsel aramaya tekrar geri dönebiliyorsunuz. Evet, şimdi bakın arama çubuğuna Askew yazalım. Bakın <laughs> çarpık, çarpık anlamına geliyor Askew. Sayfa tamamı gördüğünüz gibi çarpıktır. Aşağıya doğru da kaydırdığınızda hatta belki başınızı bile eğmeniz gerekebilir. Bu da böyle ilginç bir şey. Mesela Blink H T M L yazalım. Blink H T M L. Bakın Blink H T M L yazan bütün satırlar yanıp sönüyor. Yazdığınız bütün kelimeleri satırlarda yanıp sönmesini görüyorsunuz. Bir başka özellik, mesela kendimi şanslı hissediyorum. Bunu çoğu zaman kullanmamışsınızdır. Çünkü hemen direkt böyle arama çubuğuna ne aramak istiyorsanız onu yazar ve sonuçlarına bakarsınız. Biz buraya mesela Google in bin dokuz yüz doksan sekiz dedik ve kendimi şanslı hissediyorum'a tıkladıktan sonra bakın bin dokuz yüz doksan sekiz yılındaki Google'ın versiyonunu göreceksiniz. İsterseniz buradan Google'ın arama çubuğunda dilediğiniz şekilde arama yapabilir, yani deneyebilirsiniz. Bir başka kelime yazalım. Google Sphere.
Dedik ve kendimi şanslı hissediyorum'a tıkladık. Bakın mouse'u da istediğiniz gibi götürdüğünüzde sağa sola hareketi yaptırabiliyorsunuz. Aşağı yukarı da bakın böyle hareket ediyor. Bayağı <laughs> ciddi güzel çalışmışlar yani. Değişik, eğlenceli. Şimdi Google Gravity yazalım ve kendimi şanslı hissediyorum diyelim. Bakın bütün ekran aşağıya doğru çöktü. Google bazı komutlara da cevap veriyor. Mesela yazı tura at dedik. Yazı tura at. Bakın tekrar at diyoruz. Bakın tura geldi. Tekrar basıyoruz. Yazı geldi. Tekrar basıyoruz. Tura geldi. Gördüğünüz gibi ihtiyaca karşılık cevap veriyor. Başka bir şey yazalım. Mesela zar at diyelim. Bakın gördüğünüz gibi dört geldi. Roll'e basıyoruz. Tekrar bir geldi. Tekrar bastık. beş geldi. Bunu istediğiniz kadar deneyebilirsiniz. altı geldi. Şimdi Google çok değişik bir şey düşünmüş. İnternetiniz olmadığında e, boş vakitlerinizi değerlendirmeniz için, tabii olmadı. İnternetiniz olmadığında güzel vakit geçirebilmeniz için size bir <laughs> imkan sağlamış. Bakalım neymiş görelim. Şimdi internetimizi kapatalım. İnternetimizi kapattık. Şuraya atıyorum Facebook yazalım. Bakın internet bağlantısı yok. Ok tuşunu yukarı doğru bastığınızda bakın dinozor hareket ediyor ve oyun başlıyor. Bakalım neler çıkıyor. Evet, buradan zıplamamız gerekecek herhalde. Yukarı tuşuna basıyorum. Böyle bu şekilde oynamaya devam edebiliyorsunuz. İnternet gelene kadar. Burada tabii <laughs> hoşunuza giderse devam edebilirsiniz interneti açmadan. Ve gördüğünüz gibi şu an hala güzel gidiyor. Evet, buradan da aşağıya eğiyorsunuz. Zıplama, evet, yukarı doğru. Tekrar yukarı, yukarı. Tekrar zıpladım. Yukarı ve aşağı oklarla hareket edebiliyorsunuz. Bakın biraz hızlandı. Evet, bakalım ne kadar yapabileceğiz. Evet, güzel. Daha önce deneyim yapmışız. bin altı yüz doksan beş olmuş. Bakalım şimdi kaç yapacağız. Farz et ki internet o gece moduna geçti. O iyice hızlandık.
Evet. İyice hızlandık. Gündüze geçtik. Evet, hala güzel gidiyoruz. Bakalım skoru geçebileceğiz mi? Evet, böyle mant- mantara, kaktüse yapışırsınız. Evet, bu da güzel vakit geçirmek için güzel bir yöntem. İnternet olmadığında Google sizleri düşünmüş, hepimizi düşünmüş yani. İçinizden oyun oynamak geldi. Google Pacman yazıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi küçük bir pencere açılıyor şimdi oyna dedikten sonra. Burada sağ sol oklarıyla oynayabiliyorsunuz. Bakın. Büyük ihtimal eski anılarınız canlanmıştır. Böyle bu şekilde oynayabilirsiniz. Avengers Yenilmezler serisini izlemişsinizdir. Orada biliyorsunuz Thanos karakteri var. Parmaklarını şıklattığında dünyanın yarısını yok ediyor. Bunu bir esprisel olarak da Google şöyle ele almış. Hemen Thanos yazalım. Ve şurada bakıyorsunuz bir eldiven işareti var. Bu eldiven işaretini tıkladığınızda bakın gerçekten inanılmaz. Evet, tekrar basıyorsunuz vesaire. Evet, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olabilirsiniz.